Come and get your girl, yeah. She be tryna flirt, flirt. So I tell her, wait, wait, whoa, whoa, wait, wait, whoa, whoa.
Selam Black'leyim. Bugün sizlerle birlikte e, kedi sahipleneceğiz. Bir dahaki videoda söylemiştim. Öbürkü videoda, ev turu videomuzda kedi sahipleneceğim diye. Şimdi sahiplenmeye gidiyoruz. Ben hazırlandım. Ben çok sabırsız bir insanımdır. Sabırsızlanıyorum. O yüzden hemen gidiyoruz. Evet Black'leyim. Bay barınağa geldik. Şimdi buradan e, evin içinde kediler falan var. Kedilere bakacağız. Kediler, kediler. Burada, burada kediler yokmuş. Buraya bakalım. Buradakiler de olmaz ya, ne bileyim. Pek hoşuma gitmedi. Yılan var lan burada. Şuraya atalım. Burada kedi yok. Bu kırmızıya atalım. Ya burada da kedi yok. Ee, bu turuncu olmaz. Aa arkadaşlar bakın. Çok tatlı bir tane buldum. Oy. Evet arkadaşlar, çok tatlı bir tane kedi buldum. Kedim bu olabilir arkadaşlar. Çok tatlı. Şuna bakar mısınız? Şimdi e, ben kedimin aslayını vurmaya gidiyorum. Çok tatlı ya. Karar verdim, ben bunu alacağım arkadaşlar. Kedimin aslayını vurup eve götüreceğim arkadaşlar. Görüşürüz. Evet Black'leyim, kedimin asılayını vurmaya geldim. Burası e, veteriner. E, şimdi ben doktorumuzla anlaştım. E, kedimizin aşısını vuracak. Doktor bey, ne olursunuz kedime bir şey olmasın. Ben biraz duygusalım da. Kedime bir şey olmasın doktor bey, ne olur. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, oh hiçbir şey olmadı. Kedim gel buraya canım canım. İyi ki hiçbir şey olmadı. İyi ki, iyi ki. Oh rahatladım. Oh. Evet arkadaşlar, kedimizin aslayını da vurduk. Şimdi eve gidiyoruz. Evet Black'leyim, biz kedimizle iyi anlaşıyoruz. Kedimi çok iyi besliyorum. Siz videoda değilken videodan sonra kedimin ismi ne olsun diye düşüneceğim. Ee, siz de alttan yoruma kedimin ismini yazarsanız çok Çok mutlu olurum. Siz ne derseniz o olur. En fazla e, isim gelen kedimin ismini yorumlarda belirleyeceğiz. Yorum gelmezse de artık kendim belirleyeceğim. Görüşürüz Black'lerim. Sizi çok seviyorum. Bu arada yoruma kedimin ismini yazmayı unutmayın.